Eyüpsultan'da akşam saatlerinde yağan yağmurun etkisiyle kayganlaşan yolda 16 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada 6 kişi yaralandı.
Yok gerek yok, tamam.
Kaza Eyüpsultan, TEM Otoyolu Edirne istikametinde 5. Levent mevkiinde meydana geldi. Saat 23.30 sıralarında yağan yağmurun da etkisiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan otomobilin minibüse çarpması sonucu meydana gelen kaza sonrası toplamda 16 araç birbirine girerek zincirleme kazaya neden oldu. Kaza sonrası ihbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri kazanın gerçekleştiği istikamette geçici süreliğine araç trafiğini kısıtladı. Kazaya karışan araçlarda bulunan vatandaşların bir kısmı kendi imkanlarıyla araçlardan çıkarken, diğer kısmı da çevredekilerin ve itfaiye ekiplerinin yardımıyla bulundukları yerden çıkarıldı. Sağlık ekiplerinin olay yerinde gerçekleştirdikleri ilk müdahalelerin ardından belirlenen 6 yaralı ambulanslarla en yakındaki hastanelere sevk edildi. Kazanın etkisiyle otoyol üzerinde uzun araç kuyrukları meydana geldi. Yol temizleme ekipleri kazanın yaşandığı yolda temizleme ve kumlama çalışması gerçekleştirdi. Kazaya karışan araçlar çekiciler yardımıyla bulundukları yerden kaldırıldı.
İlk bana vuruldu. Bana vurulmasıyla Peugeot 8'in benden vurup sekip sağa dönmesi otobanda diğer araçların da kazaya sebep vermesi zincirleme şekilde bu şekilde kazanın ilerlemesine sebep olmuştur. Yani ben mesela bir 3-3,5 metre bir kızakladım. Öndeki bayanın durmasından nedeniyle aracımı kurtardım. Durdurma esnasında birdenbire Peugeot 3008 bana arkadan vurmasıyla olayın başlangıcı özü bu şekilde başlamıştır. Ve Peugeot vurmasıyla bana sekmesiyle yan dönmüştür sağ tarafa orta şeritten. Diğer araçların da birbirine zincirleme kazası etken olmuştur.